Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Zilzal suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Zilzal suresinin resmi sırası doksan dokuz, iniş sırası doksan üç, iniş yeri Medine, ayet sayısı sekizdir. Zilzal suresinin temel konuları, kıyametin kopuşuyla ilgili bazı sahneler, hesap günü, amellerin karşılığı. Adını ilk ayetinin son kelimesinden alır ve Ez-Zelzele, İzâ Zülzilet suresi diye de anılır. Zilzal suresi, yerin büyük bir sarsıntıyla sarsılacağı ve içindeki ağırlıkları dışarıya atacağı günü hatırlatmakla başlar. Diğer ayetlerde sura üflenmekle vuku bulacağı ifade edilen bu olayın ikinci üfleyişle meydana geleceğini söylemek mümkündür. İkinci ayette yer alan ethkal kelimesi müfessirlere göre yerin karnındaki kabirlerdeki ölüleri anlatır. Buna yer küresinin kendi içinde sakladığı çeşitli maden ve hazineler de eklendiği takdirde bu yer sarsıntısını birinci ve ikinci üfleyiş olarak kabul etmek gerekir. Ardından tasvir edilen durum karşısında inkarcılar veya bütün insanlar hayrete düşüp arzın bu hali nedir diyeceklerdir. O gün Cenab-ı Hakk'ın ilhamıyla yer küresi üzerinde işlenen bütün amelleri haber verecektir. Dünyada peygamberlerin tebliğlerine doğrudan veya dolaylı biçimde muhatap olan insanlar tek başlarına ve dağınık şekilde hesap yerine geleceklerdir. Zerre kadar iyilik yapan da, zerre kadar kötülük yapan da karşılığını bulacaktır. Surenin tefsiri hakkında rivayet edilen hadislerden biri şöyledir. Abdullah bin Ömer'den nakledildiğine göre sure nazil olurken orada bulunan Hazreti Ebu Bekir ağlamaya başlamış. Hazreti Peygamber bunun sebebini sorunca surenin kendisini ağlattığını söylemiş. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur.
Siz hiç hata etmez, günah işlemez olsaydınız, Allah Teala sizden sonra hata edip günah işleyen bir ümmet yaratır ve tevbe etmeleri üzerine onları affederdi. Resul-i Ekrem yerin içinde sakladığı haberlerden bahseden dördüncü ayete atıfta bulunarak yerin sakladığı haberlerin ne olduğunu sormuş. Yanındakiler bunu Allah ve Resulünün bildiğini söyleyince şöyle demiştir. Yerin içinde barındırdığı haberler, Allah'ın her erkek ve kadın kulunun yeryüzünde işlediği amellere şahitlik edip şöyle demesidir. Benim sırtımda filan ve filan günde şu ve şu amelleri işledin. Evet, yerin haberleri bundan ibarettir. Surenin fazileti hakkında rivayet edilen hadise göre bir sahabe Resulullah'ın huzuruna gelip kendisine Kur'an okutmasını istemiş. Hazreti Peygamber Elif, Lam, Ra, Ha, Mim veya tesbih kavramıyla başlayan surelerden okumasını söylemiş. Sahabe bunların her biri için yaşım ilerlemiş, kalbim sıkıntılı hale gelmiş, dilim de kalınlaşmış şeklinde mazeret beyan ederek kendisine özlü bir sure okutmasını talep etmiştir. Resul-i Ekrem ona Zilzal suresini okutmuştur. Sahabe okumasını bitirince seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki hayatımın sonuna kadar buna başka bir şey ilave etmeyeceğim demiş ve oradan ayrılmıştır. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle demiştir. Bu adam kurtuluş yolunu bulmuş, kurtuluş yolunu bulmuştur. Zilzal suresinde dehşet bir günden bahsedilir. Zilzal suresinin bir ila beşinci ayet-i kerimelerinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yer o dehşetli sarsıntıyla sarsıldığında ve yer ağırlıklarını dışarı attığında ve insan ne oluyor buna dediğinde o gün yer bütün haberlerini Rabbinin ona vahyettiği şekilde anlatır. Kıyamet gününün ne kadar dehşet verici bir gün olduğu ve o sırada nelerin meydana geleceği anlatılarak insanların o gün için hazırlık yapmaları gerektiğine dikkat çekilmektedir. Başka ayetlerde anlatıldığı üzere kıyamet kopacağı gün surun birinci defa üflenmesiyle yer kürede şiddetli sarsıntılar meydana gelecek ve dağlar yerlerinden kopup savrulacak, yeryüzünde yıkılmayan hiçbir şey kalmayacaktır. Çünkü kıyamet sarsıntısı gerçekten çok büyük bir olaydır.
İkinci ayette belirtilen yerin ağırlıklarını dışarı atması ile ne kastedildiği konusunda öne çıkan açıklamalar şunlardır. bir. Kabirlerdeki ölülerin dirilip dışarı çıkması. iki. Yer altındaki madenler, gazlar ve lavların dışarı çıkması. Yerkürede meydana gelen bu dehşet verici olayları gören insan, ne oluyor buna diyerek korku ve şaşkınlığını ifade eder. Çünkü daha önce bu derecede şiddetli bir sarsıntı görülmemiştir. O gün yer, Rabbinin ona vahyettiği şekilde bütün haberlerini anlatır mealindeki dört ila beşinci ayetler başlıca üç şekilde yorumlanmıştır. bir. Allah yere bir çeşit konuşma ve anlatma yeteneği verir. O da üzerinde olup bitenleri ve kimin ne yaptığını açık açık anlatır. Nitekim bir hadiste kıyamet gününde arzın dile gelerek konuşacağı bildirilmiştir. iki. O gün Allah'ın hükmü uyarınca arz üstünde olup bitenleri tek tek sayıp dökercesine insanların orada yaptıkları her şeyi açığa çıkarır. üç. Yer o büyük sarsıntıyla adeta dünyanın son bulduğunu ve ahiretin geldiğini haber verir. Sonuçta önemli olan arzın gerçek anlamda konuşup konuşmaması değil, dünya hayatının bittiğini ve herkesin neler yaptığını açık açık ortaya koyması ve artık orada hiçbir şeyin saklı gizli kalmayacak olmasıdır. Ayetin bunu anlatmaktan maksadı ise insanların bu gerçeği göz önüne alarak o gün arzın kendisi hakkında iyi şeyler söylemesini sağlayacak bir hayat yaşamasıdır. Rabbim o günde yüzümüzü aydınlık, amellerimizi güzel bir azık eylesin. Bugünkü programımızda değerlendireceğimiz diğer suremiz Adiyat suresidir. Adiyat suresinin resmi sırası yüz, iniş sırası on dört, iniş yeri Mekke, ayet sayısı on birdir. Adiyat suresinde insanoğlunun mala düşkünlüğü, kıyamet gününde ortaya çıkacak olan sıkıntılı haller, insanın Rabbine karşı nankör olması konuları işlenmektedir. Yeminle başlayan surelerden olup adını ilk ayette geçen Adiyat kelimesinden almıştır. Adiyat kelimesi genellikle soluk soluğa koşan savaş atları olarak adlandırılır. Surenin ilk beş ayeti kıyameti andıran bir savaş sahnesini canlandırmaktadır.
Bu beş ayet, uğultulu sesler çıkararak hızla koşan, kıvılcımlar, ateşler saçan, sabah erken baskınlar yapan, tozu dumana katan, düşman birliklerini kuşatıp onlara cepheden saldıran cesur gazilerin Allah katındaki değerlerini ilan ve şanlarını yüceltir. Müminleri de böyle olmaya teşvik eder. Daha sonraki ayetler genelde insanoğlunun nankör ve menfaat düşkünü olduğuna dikkat çeker. İnsanın kendisinin de yakından şahit olduğu bu özelliğinin ona bir değer kazandırmayacağını, aksine ileride başına iş açabileceğini ima eder. Nihayet sure, insanların bir gün yeniden dirilip Allah'ın huzuruna döneceklerini ve esasen Allah'ın hepsini bütün yönleriyle bildiğini hükme bağlayan ayetlerle son bulur. Böylece sure, Allah yolunda canlarını bile feda etmekten çekinmeyen, inanmış ve fedakar insanlarla en küçük bir çıkarı için başkalarının hakkını çiğneyen, açgözlü ve nankör insanlar arasındaki çelişkiyi, inançları ve manevi değerleri uğruna mücadele edenlerle hak, hukuk ve mukaddesat tanımadan toplumu kemirenler arasındaki farkı gözler önüne serer. Bu sureyi yalnızca asr-ı saadette gerçekleşmiş olan hadiselerin habercisi gibi görmek, sadece ona mahsus bir müjde sanmak da doğru değildir. Daha sonraki yüzyıllarda gerçekleşmiş olan yenilikler, özellikle savaş, silah ve araçlarındaki gelişmeler de onun geniş muhtevası içine girer. O dönemde Müslümanların elinde at ve silah bulunmadığı göz önüne alındığında bu ayetlerdeki manaların bütünüyle gelecek zamanlarla ilgili olduğu anlaşılır. Burada sonraki yüzyıllarda icat edilecek ateşli silahlardan söz edilmesi, geleceğin harp alet ve vasıtalarındaki gelişmeleri çok önceden haber veren bir mucize sayılır. Buna göre adiyat yalnızca at ve develeri değil, motorlu savaş araçlarını, muriyat kelimesi de ateşli silahların hepsini ve günümüzde teknolojinin sunduğu imkanlarla üretilen tüm araçları içine alır. Adiyat suresinde öne çıkan konulardan birisi insanın Rabbine karşı nankör olmasıdır. Adiyat suresinin altıncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz bunu şu şekilde dile getirir. Gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür.
Ayette geçen kenut, hakkı ve iyiliği men eden, kendinde bulunanı vermeyen demektir. Hadis-i şerifte ise kenut şöyle tarif edilir. O öyle bir nankördür ki yalnız başına yer, hizmetçisini döver, mali vazifelerini yerine getirmez. Gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür. Rabbi kendisine bunca nimetler ihsan ettiği halde o, Rabbinin yolunda zerre kadar bir şey harcamaktan çekinir. Zekatını vermez, hayır ve hasenat yapmaz. Başına gelen sıkıntıları, musibetleri sayar, döker, fakat üzerindeki nice nice nimetleri unutur. Kendisi de bu haline şahittir. Bakacak olsa Rabbinin sonsuz keremini, cömertliğini, kendisinin ise ne kadar nankör ve cimri olduğunu görür. Yahut insan ahirette nankör olduğuna dair aleyhine şahitlik yapar. Onun nankörlük ve cimriliğinin sebebi ise dünyayı ve dünya malını aşırı sevmesidir. Dünya malı için el-hayr tabirinin kullanılmasının hikmeti, insan fıtratının ona meyletmesi ve çoğu insanın dünya menfaatinden dolayı onu mutlak hayır zannetmesidir. Aslında ayette insanın bu zannı yerilmektedir. Yani insan mal ve serveti mutlaka hayır sanarak sevdiği, ona aşırı bir hırs ve tutkuyla bağlandığı için cimridir, eli sıkıdır. Malı mülkü de sınırsız bir sevgiyle seviyorsunuz ayeti bu gerçeği anlatır. Bu yüzden Allah için o malın hakkını vermek, hayra sarf etmek, genelin menfaatine hizmet etmek istemez, kıskanır. Onu kazanmak hususunda çok güçlü ve hırslı olurken, sıra o malın şükrünü ödemeye gelince zayıflığını ileri sürerek nankörlük eder ve infaktan kaçınır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun bu halini şöyle bir misalle anlatır. Ademoğlunun iki vadi dolusu altını olsa üçüncüsünü ister. Onun karnını ancak toprak doldurur. Yüce Rabbim cümlemizi nankörlükten, mal hırsı ve tutkusundan muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.